Evet arkadaşlar, bu videomuzda N L P teknolojisini inceleyeceğiz. Bir cihaz yardımıyla kişinin beyninde olan hedeflerini, hayallerini bilgisayara aktarıyoruz. Bilgisayarda bir kod üretiyoruz. Sol üst tarafta gördüğünüz gibi kod yazmaya devam ediyoruz. Hemen yanında nöral bağlantı takipçisinden kişinin beynindeki nöronların arasındaki sinaps bağlantıları takip edebiliyoruz. Aynı zamanda buradaki nörotransmitterleri de görebiliyoruz. Biz kod üretmeye, kod yazmaya devam ettikçe kodlar ekranın sol alt köşesinde toplanıyor. Aynı zamanda hemen yanında N L P beyin kod çözücümüzce çalışıyor. Beynin kodu çözüldükten sonra, program da yazılıp tamamlandıktan sonra kişinin hayal ettiklerini tekrar şekillendirerek kişiye vereceğiz ve bu konuyla ilgili nöronların oluşmasını sağlayacağız. Oluşan nöronlar kendi aralarında sinaps bağlantılar yapacak ve nörotransmitterler yapmaya başlayacak. Bu sayede kişinin hayal ettiği her şey gerçekleşmeye başlayacak. Bunun için yeni bir teknoloji kullanıyoruz. Evet, kod işlemimiz bitti. Ama toplanmaya devam ediyor. Son aşamalara yaklaştık. Kod toplanması bittikten sonra ki evet, şu anda kod toplanması da bitti. N L P beyin programlamada tamamlanmış oldu. Kişinin beynini N L P teknolojisiyle programlamış olduk. Artık hayalleriniz N L P teknolojisi sayesinde hayata geçecek, gerçekleşmiş olacak. Neuro Linguistic Programming, dil ile nöronları programlama ya da kelimeler ile hayatınızı programlamada diyebiliriz. Düşünsenize, bir cihaz var ve siz hayal ettiklerinizi bu cihaza yüklüyorsunuz. Diyorsunuz ki kırmızı bir araba istiyorum veya masmavi havuzu olan, yemyeşil ormanın içerisinde olan üç katlı çok görkemli bir ev istiyorum. Cihaz bu bilgileri sizden alıyor, İçerisinde bulunan yapay zekayla ve bir sürü kombinasyonla birleştirerek size en güzel, en uygun olan, sizin düşüncelerinize, sizin hayallerinize en uygun olan kombinasyonu oluşturup tekrar sizin beyninize veriyor. Ve bu sayede beyninizde yeni nöronlar oluşuyor. Bu nöronlar size gerçekten öyle bir eviniz olduğunu veya böyle bir arabanız olduğunun hissiyatını veriyor sürekli. Zaman içerisinde bir de bakıyorsunuz ki gerçekten böyle bir eviniz, gerçekten böyle bir arabanız var. İnanılmaz ve müthiş bir şey olmaz mıydı? N L P teknolojisinde henüz böyle bir cihaz yok. Ama zaten böyle bir cihaza da ihtiyaç yok.
Yüzlerce yıldır binlerce kişi bu cihaza ihtiyaç duymadan hayal ettiklerini hayatlarına çektiler. Bunu da ismi bin dokuz yüz yetmişli yıllarda N L P olarak koyulsa da çok eski tarihlerden beri uygulana gelen bir teknikle yaptılar. Kelimelerin gücünü kullandılar. N L P'nin doğuşu, daha doğrusu N L P adını alması bin dokuz yüz yetmişli yıllara dayansa da yüzlerce yıl öncesinden neredeyse bütün inanışlarda düşüncenin ve kelimenin önemi biliniyordu. Ve inanışlardaki kadim öğretilerde bu düşünceler, bu kelimelerin güçleri, etkileri öğretiliyordu. İslam tasavvufunda da düşüncelerin hayatı değiştireceği inancı vardır. Mevlana Celaleddin Rumi der ki, İnsan düşüncelerinden ibarettir. Gerisi et ve sinirdir. İnsan hayatının düşüncesinden ibaret olduğunu söyler. Düşündüğün her şeyi hayatına çekersin der. Düşüncen neyse sen de osun der. Hinduizmin kadim öğretilerinde de aynı öğretiler vardır. Düşüncelerin hayatı yapılandıracağı hakkında söylemleri vardır. Bunlardan en meşhuru da Gandhi'nin sözüdür. Gandhi der ki, söylediklerinize dikkat edin, düşüncelerinize dönüşür. Düşüncelerinize dikkat edin, duygularınıza dönüşür. Duygularınıza dikkat edin, davranışlarınıza dönüşür. Davranışlarınıza dikkat edin, alışkanlıklarınıza dönüşür. Alışkanlıklarınıza dikkat edin, değerlerinize dönüşür. Değerlerinize dikkat edin, karakterinize dönüşür. Karakterinize dikkat edin, kaderinize dönüşür. Hinduizm'de bir şeyin kaderinize dönüşmesini istiyorsanız, onu düşünmeniz ve kelimeleri kullanmanız yeterlidir. Görüldüğü gibi ismi N L P olmasa da yüzlerce yıl önceki kadim öğretilerde de yine N L P teknikleri kullanılmıştır. Geçmişte seçkin kişilere bu ilim öğretildi ve uygulattırıldı. Gelecekte ise muhtemelen videonun başında göstermiş olduğumuz cihaza benzer bir cihaz ve ona benzer bir programla beyin bilgisayar arasında bir senkronizasyon oluşturularak hayal ettiklerimiz cihaza aktarılıp ve burada şekillendirilerek daha detaylandırılarak tekrar beynimize aktarılabilir. Bu aktarılan hayaller sayesinde yeni nöronların oluşması sağlanabilir. Bu nöronların arasında sinaps bağlantılar sağlanabilir. Bu sinaps bağlantılarda nörotransmitterler oluşturularak, nörotransmitterlerin hareketliliği arttırılarak bu hayalimiz gerçeğe dönüştürülebilir.
Ama henüz böyle bir teknoloji dediğimiz gibi yok. Peki şu anda ne yapabiliriz? Günümüzde geçmişten gelen kadim öğretilerden öğrendiğimiz ve üzerine eklemiş olduğumuz N L P tekniklerini kullanabiliriz. Aslında sistem biraz karmaşık görünse de son derecede basit bir sistem. Sadece hayal ediyorsunuz. Neyi istediğinizi, ne yapmak istediğinizi, hedeflerinizi tam olarak belirliyorsunuz. En ince ayrıntısına kadar. Ve bu belirlemiş olduğunuz hayaliniz için bir kelime dizisi oluşturuyorsunuz. Hayalinizi zihninizde canlandırırken aynı zamanda hazırlamış olduğunuz kelime dizisini, tabii ki konuyla birebir alakalı olan kelime dizisini kendi kendinize yavaş ve sakin bir ses tonuyla sürekli olarak tekrar ediyorsunuz. Aynı zamanda hayallerinizin detaylı olması, kelimelerinizin güçlü ve detaylı olması son derecede önemli. Yani hayallerinizin detayları ne kadar artarsa o hayallerinize kavuşma ihtimaliniz de o derecede artıyor. Bu uygulamayı en az yirmi bir gün süreyle yapmak şart. yirmi bir günde yapmamızın sebebi beyin nöronlarımız yirmi bir günde oluşumunu tamamlıyor. Evet, artık yeni doğmuş, hayallerimizi hayata geçirebilmek için sürekli olarak çalışan, kod üreten, frekans üreten nur topu gibi bir nöronumuz var. Bu nöron diğer nöronlarla dediğimiz gibi sinaps bağlantılarını kendisi yapıyor. Aralarındaki nörotransmitterleri yine kendisi yapıyor. Biz sadece hayal ediyoruz. Sadece kelimelerin gücünü kullanıyoruz ve bizim için çalışan nur topu gibi bir nöron elde ediyoruz. Gerisini nöron o konuyla ilgili frekans üreterek, kod üreterek yapıyor. Yani biz kelimelerimizi oluşturuyoruz, sorumuzu soruyoruz, isteklerimizi dile getiriyoruz, hayalimizi zihnimizde canlandırıyoruz, yaratma işini sebeplerini düşünmeden yaratıcıya bırakıyoruz. Ve zaman içerisinde görüyoruz ki hayal ettiğimiz her şeyi hayatımıza çekmişiz. N L P teknikleri sadece bununla da sınırlı değil tabii ki. Birçok N L P tekniği var. İleriki videolarda bu N L P tekniklerine de detaylı ve uygulamalar olarak da değinmek istiyoruz. Bir sonraki beyin programlama videomuza kadar neleri hayal ediyorsunuz, neleri hedefliyorsunuz, neleri hayatınıza çekmek istiyorsunuz? Bunları bir düşünün bakalım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, düşünen ve kelimelerin gücüne inanan bir gelecek için sağlıkla kalın.